Herkese merhaba. Bugün ileri tekamül evresinin bilinç ve fonksiyon kısmını konuşacağız. Şimdi bu konuya girmeden önce size hem benim videolarımı hem de konuları daha rahat anlayabileceğiniz, daha doğrusu felsefi kavramları ya da hayat akışı ile ilgili verilen bilgilerin sizde işlevlerinin daha yüksek olabileceği size birkaç nüans vermek istiyorum. Çünkü bunun sıkıntısını yaşayan ve bana başvuran insanlar ya da bununla ilgili sorular soran insanlar çok fazla olmaya başladı. Bir parça konudan önce bunu anlatayım size. Şimdi siz eğer bu video gibi ya da okuduğunuz kitaplardaki gibi vesaire bir şey anlamak istiyorsanız ve bunu hayatınızda oturtmak istiyorsanız ya da özellikle felsefeyle alakalı belirli kavramları algılamak istiyorsanız size şöyle bir saçmalık söylemeyeceğim tabii. Gidin felsefenin tabanını okuyun, gidin Platon'u okuyun falan demeyeceğim. E, hap bilgiye alıştığınız, asıl sıkıntınız bu. Bu pisliği, arama motoru pisliği size şimdi ismini bipleyeyim ben bunun da arama motoru pisliği diyeyim. Çünkü şirketin burada temsilciliği var. Böyle hareketler yapınca çat diye bir tane dava tebligatı geliyor. Onunla uğraşıyorum kaç yıl. Boş ver. Şimdi bu arama motoru pisliği bizi, sizi, hepimizi hap bilgiye alıştırdı. Kısa bilgi, kolay bilgi, hemen bir şeyi öğrenme, açıyorsun, bir şeyi ilacı yazıyorsun, aa buna iyi geliyormuş diyorsun, gidiyorsun eczaneden alıyorsun. Dolayısıyla kavramları böyle kısa almaya alıştınız, kısa öğrenmeye alıştığınız iş böyle çalışmıyor. Sadece bakın ileri tekamül evresi başlığı ya bu videonun başlığı. Sadece tekamül kelimesini bile, bak ben bir saat anlattığım video bu. Sadece tek kelimeyi, onun alt anlamları, çünkü anlamı o kadar yüksek ki, anlamı o kadar derin ki, cart diye siz tekamülün ancak sözlük anlamını okursunuz. T D K'dan açarsınız, sözlük anlamını okursunuz şeyde, ee, arama motorunda. O yüzden bir şeyleri eğer anlamak istiyorsanız, bu anlamda kavram olarak oturtmak istiyorsanız mutlaka o kavramın derinlemesine farklı bakış açılarını ve farklı insanların bununla ilgili anlattıklarını, yazdıklarını okuyacaksınız. Dolayısıyla ben şunu önermiyorum. Yani mesela şimdi ben size bilinci anlatacağım, buradaki fonksiyonunuzu anlatacağım, işlevinizi anlatacağım. Sadece benim anlatmamla yetinmezseniz işin gerçeğini öğrenirsiniz. Ama size tabii yine bunu böyle demezler. Sadece ben bilgiyi biliyorum, benden öğreneceksin, tek benden alacaksın dayatmasında olduğu için bu e, mantıkta olanların çoğu size şey verecekler bunu. E, Sadece beni dinle. Neyse uzatmayayım, şöyle anlatayım. Bilinç, bak kavramlar, kelimelerden açıklayarak biraz gideyim. O zaman videoyu anlamanız daha rahat olacak. Bilinç buradaki sizin isminizdir, adınızdır, oluşumunuzun adıdır. Neden buna kişi demiyor? Mesela ben bunu anlattığım bilinç ve fonksiyonu on yıldır anlatıyorum mesela şeyde. İşte böyle üniversitelerde, seminerlerde, kongrelerde vesaire. altı yedi saat sadece bilinç ve fonksiyonu anlattığımı hatırlıyorum on yıl öncesinden de. Dolayısıyla e, bilinci şöyle açıklıyorum, bilinci açıklıyordum pardon. Bilinci şöyle açıklıyorum. Mesela buna kişi denmez, insan denmez, varlık denmez. Neden bilinç denilinin mantığı şudur. Siz hem ruhsunuz, hem zekasınız, hem bedensiniz, hem burada enerjetik yapınız var. İlerleyen bir duygusal, duyumsal mekanizma ile birlikte akli mekanizmasınız. Yani karmaşık yaratıklarsınız. Bunu anlatacak tek kelime, bütün bunu hepsinin içine toplayan tek kelime bilinçtir. Siz bir bilinç varlıksınız. Fonksiyon da buradaki işlevinizdir. Yani işlevlerin aslında tümüdür. Yine pek çok açıklamayı içinde barındırır fonksiyon. Çünkü buradaki sınavınızı anlatır. Fonksiyon kelimesi sizin buradaki görevinizi anlatır. Sizin buradaki kavganızı anlatır. Sizin buradaki um, ilerleyişteki tekamülünüzü anlatır. Yolunuzu çizer, yolunuzu anlatır. Um, bununla beraber burada bütün sergilediklerinizi ve önünüzde değiştirdiklerinizi zamana da yayılır fonksiyon kelimesi. Yani önünüzde değiştirdiklerinizi ve geçmişinizde bıraktığınız izlerin tümünü, yani geçmişi, şu anı ve gelecekteki halinizi zamandan sıyırarak bütün vurguladığınız bütün işlevi anlatır. O yüzden de kelimenin anlamı fonksiyon. Şimdi burada nasıl bilinçler olarak nasıl tekamül ettiğinizi zaten uzun uzun anlattım. Ama buradaki işlevinizin önemini anlatacağım şimdi size. Şimdi buradaki fonksiyonunuzun, buradaki işlevinizin, buradaki vurgunuzun ciddi bir önemi var. Bu önem eğer açığa çıkartıldığında, kurcalandığında, öğrenilmek istendiğinde bile üstüne gidildiğinde, yani ki onun sorusu şudur: ben neden buradayım? Benim burada ne işim var? Ben bu dünyada ne yapıyorum?
Benim buradaki sınavım ne? Benim buradaki görevim ne? Benim buradan öğrendiklerim ne gibi soruların tümü aslında sizin burada e, vurguladığınız fonksiyonu bilinç olarak açığa çıkartmak için attığınız, atacağınız ilk adım olur. Bu yüzden çok hayati önemli işin bu kısmı. Şimdi dur, çok kalabalıklar, etrafta tamiratlar, şuradan bir çıkmayayım ayağım kaymadan. Bu nedir? Bu hem sorun çözücüdür, hem tekamülde sıçratıcıdır. Çünkü buradaki e, tekamülünüzle ilgili ne yaptığınızı, o yüzden bu videonun başlığı ileri tekamül evresi. Burada te- tekamülünüzle, akışınızla, buradaki ilerleyişinizle alakalı ne yaptığınızı öğrenme çabasıdır ve amacıdır aslında bu sorular. Çünkü e, buraya niye geldiğinizi öğrenmek ana nedeniniz olmalı. Eğer buna girmeden hayata giriyorsanız, ki buna girmeden hayata hepimiz giriyoruz, çünkü bize bu öğretilmiyor. Bak bize anaokulunda, ilkokulunda, ne bileyim işte annemizin babamızın eğitiminde hiç siz duydunuz mu? <laughs> Annenizin babanızın ya da herhangi bir büyüğünüzün sizi karşınıza alıp felsefeyle çok alakalı değilse artık ya da insan gelişimiyle, tekamülüyle çok alakalı değilse şöyle bir soru duydunuz mu hiç? Yavrum burada hayata niye geldiğini, neden geldiğini sorgula. Buradaki işlevinin ne olduğunu, amacının, hayat, yaşam amacının ne olduğuna bak önce. Konuya böyle başlayla kimse bize bu bilgiyi vermedi. Biz ancak bunun içine çok tabiri caizse çok amiyane ama kazık yedikçe ulan ne yapıyorum, ne bakıyorum lan ben bu dünyada olduk. Hepimizin başına bu soru ancak üzüldükçe, düştükçe, canımız yandıkça ve burayı o tokadı yediğimizde ben ben neredeyim diye kendimize geldikçe sorduğumuz bir soru haline geldi bu soru. Bu yüzden bu bir dezavantaj tabii. Çünkü hayata yirmili, otuzlu ya da kırklı yaşlarından sonra başlıyor oluyorsunuz bu soruyu sorduğunuzda. Ama bu soruyu ne kadar erken yaşa çekerseniz, ki bu aynı zamanda benim ciddi tavsiyem çocuklarınızla ilgili de çok hayati işinize yarayacak. Bu soruyu daha aşağı yaşlara çekerseniz işi çok kolaylaştıracaksınız çocuklarınızın hayatlarıyla alakalı. Çünkü onlar bu sefer hayatlarında bu kazıkları yemeden, canları yanmadan ya da bunları minimum travmalarla atlatarak Asıl amaçlarını, yani buradaki vurguladıkları ana fonksiyonları algılayarak, araştırarak ve öğrenerek konunun içine girmiş olacaklar. Dolayısıyla esas olan bu soruyu öncelikle sormak. Şimdi siz hayatlarınızda çoğu insanda da şu şöyle çalışır. Mesela şimdi ben bu bilgiyi verdim. Şey mi sanıyorsunuz siz bunu seyrettiğiniz zaman hemen akşamdan itibaren bütün hayatımı gözden geçireceğim. Yanlış yaptığım her şeyi eleyeceğim, yok edeceğim. Buradaki amacımı araştırmaya başlayıp bütün mal varlığımı satıp işte Alplerde, Himalayalarda şeye gideceğim, kamplara katılacağım, karavanda yaşayacağım, bütün dünyayı dolaşacağım falan olmayacak kimse. Ancak çok az insanda bilgi tezahür eder. Bakın bu da fonksiyonunuzu sorgulamanızda işinize yarayacak diye bu pisliği yapıyorum. Bunu ondan veriyorum. Çok az insan gerçeğini sorgulamaya, buraya neden geldiğini, amacını sormaya kalkışabilir. Çünkü hayatını çok insan yine çok iyi bilir ki hayatını tam aksi yönde yaşamıştır. Amacı ve yapmak istediğinin haricinde, yani burada fonksiyon vurgulamak istediği fonksiyonun haricinde bunu bilse bile akışta onun tamamen tersi hayat yaşamıştır. O yüzden bu soruyla belirli yaştan sonra karşılaşmak da çok daha zorlaşır. Yani benim buradaki yaşam amacım ne, benim buradaki fonksiyonum ne, benim buradaki işlevim ne sorusunu yaş geçtikçe sormak ciddi zorlaşır, ciddi sıkıntıdır. Çünkü tüm geçmişi yıkmak gerekebilir. Çünkü çoğunlukla da yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz çoğunlukla da o geçmişi yıkmak gerekir. Şimdi burada bu ben bu dünyaya niye geldim, benim buradaki fonksiyonum ne, benim buradaki işlevim ne sorusunun burada çalışma mekanizmasıyla alakalı aslında çok güzel bir yanı var. Çünkü bu bir sınava dönüşüyor bir süre sonra bunu sormak. Bak şimdi orada fonksiyon vurgulama içinde fonksiyon vurgulayan insanları anlatırken de sınav, görev, öğrenme kelimelerini kullanacağım ama bir parça şuradan anlatayım size. Şimdi burada elbette böyle bir oluşturduğu yanlıştan dönen insanın ödülü büyük olacağı için elbette bu ağır bir sınav olacak bunu sormaya kalkışmak. Hem bunu sorma aşamasına gelmek bile ağır sınav olacak. Çünkü bütün buradaki tekamülde hem sıçramış, hem ilerlemiş, hem yeni tekamüllere devam edebilecek halde olacak. Çok enteresan bir şey vardır. Buradaki işlevini yerine getirenler programı kapatır gider.
Dolayısıyla insanlar buradaki işlevlerini, belirli bir tarih var biliyorsunuz, insanlık tarihi var. Bunun da bir sürü örneği olduğu için bu konuyla ilgilenip burada fonksiyonunu vurguladığı zaman o programı kapatıp gittiğini, mesela Atatürk bunlardan çok güzel bir örnektir. Tesla çok güzel bir örnektir. Erken yaşlarda gider bunlar fonksiyonlarını vurguladıkları için, bütün yapacaklarını yaptıkları için burada programı kapatıp giderler. Program buradaki yaşam demek. Kelime anlamı karşılığı olarak bende. Dolayısıyla bu insanlık tarihini biraz kurcalamış, etmiş, incelemiş, biyografileri görmüş insanlar bunu sorgulamaktan ekstra korkarlar. Çünkü buradaki fonksiyonunu bulduğun zaman buradaki fonksiyonunu, işlevini e, dürüstçe işlediğin zaman o bilgiyi ve onunla karşılaştığın zaman programı zaten buradaki fonksiyonu vurguladıktan sonra buradaki tekamül biter, kapatır kontağa gidersin. O yüzden bu anlamda da ağır sınavdır. İnsanlar üçe ayrılır fonksiyon vurgulama olarak hayatta. Bu ana başlıklarıdır. Sınav, yani hem sınayanlar hem sınananlar. Görev, yani hem görevliler hem o görevleri yükleyenler. Öğrenme, hem öğrenciler hem öğretmenler olarak üç başlık altında e, ikili başlıklara ayrılır. Tekrar edeyim. Sınav başlığının adı altında e, hem sınayanlar hem sınananlar, öğrenme başlığının adı altında hem öğrenciler hem öğretmenler, görev başlığının altında da hem sizi görevlendirenler hem de görevliler. Dolayısıyla e, bu üç başlık toplamda altı tane fonksiyon vurguluyor diyebiliriz. Öğretmenler, öğrenciler, sınananlar, sınayanlar, <clears throat> görevlendirenler ve görevliler. Şimdi hayatlarınıza dönün bakın. Bu benim kurduğum bir algoritmadır. Hatta bu algoritmanın ilk taban dersi, ilk taban bilgisi şu üçe üç formüldür. Burada sınav, görev, öğrenme kodlarını anlatıyorum. Bu biraz daha ileri bilgisi, e, anlattığım bilgi. Yani bu altı başlıkta fonksiyon sergiliyorsunuz. Hayatlarınızda bunun dışında hiçbir şey yok. Yani şu altı tip dışında dünyada e, tekamül yolu, fonksiyon vurgusu, işlev, Yok. Şimdi bu size şu kolaylığı getirir. Buradaki üst başlığınızın ne olduğunu bulmalısınız. Eğer buradaki fonksiyonunuzu, yani ben burada ne yapmaya geldim sorusunu soruyorsanız üst başlığını bulmanız gerekiyor önce. Yani siz burada sınavda mısınız? Sınayıcı mısınız? Siz burada öğretmen misiniz? Öğrenci misiniz? Siz burada görevli misiniz? Görevleri yükleyen misiniz? O yükleri yani insanlara yükleyen kişi misiniz? Bu üst başlığı bulduğunuzda alt başlıklar herkeste aynıdır. Yani herkes şeye tabidir. Üç fonksiyona tabidir. Sınav, görev, öğrenmeye tabidir. Dolayısıyla üst başlığı bulduğunuzda kendinize onu yakıştırdığınızda zaten alt başlıkları da çok rahat şekilde çözüyor olursunuz. Anlamlarınızı hayatla alakalı vurguladığınız üst fonksiyon başlığını ve alt fonksiyonları zaten sıraya ve e, parametrelerini açıyor olursunuz. Şimdi şu, şu da benim egom bak. Bana bir tane insan göstersene. Buraya geliş amacını felsefede, kişisel gelişimde böyle açıklayan, böyle bir matematik formüle, işte sınav, görev, öğrenme ve az önce saydığım alt başlıkları gibi hayatında istisnasız sekiz milyarın oturduğu, sekiz milyar insanın oturduğu, bana bir tane örnek, bana bir tane bilgi, bir tane öğretmen, bununla ilgili bak onun fonksiyonunda sınavlama mesela, rahatsız etme trafikte az önce gümbür gümbür geçen egzozunu patlatmış arkadaşın yaptığı. Hani bana bununla ilgili bir tane felsefik akım göstermenizi çok rica ediyorum. Bununla ilgili çok tartışmaya giriyorum. İnsanlar bana şöyle geliyor. Var. Vardır. Mutlaka bununla ilgili bilgi vardır. Felsefede sen kimsin ki? İlk sen mi bu bilgiyi aşikar edeceksin, açığa çıkartacaksın? E, üzgünüm yok. İlk benim, evet. Dolayısıyla sizden ricam hayatlarınıza böyle bir bakın. Fonksiyonunuzun ne olduğunu her şeyden önce buradaki işlevinizin ne olduğunu ve ne yapmanız gerektiği konusunda önce bir şey yapın. Ee, ayaklanın, kurcalayıcı olun kendinizi. Onun sonrasında fonksiyonunuzun ne olduğuyla alakalı yolunuz zaten sizin önünüze tıkır tıkır çok rahat açılacaktır.
Bir detay daha var. Bu çok önemli. Buna cesaret edemeyen hiç kimse, buna kalkışmayan, bak akıl edemeyen değil. Şimdi bunu seyrediyorsunuz, akıl edememe ya da bunun aklınıza <laughs> gelmeme gibi bir şansınız kalmadı ortada. Eşek gibi akıl edeceksiniz bunu bundan sonra. Ama buna cesaret edememe evresi var önünüzde şu anda. Bunu gördükten sonra, bu bilgiyi aldıktan sonra. Buna cesaret edemeyen hiç kimse burada ilerleyemez. Çünkü buradaki asıl amaç işlevdir, fonksiyondur. İşlevini, fonksiyonunu bulmayan herkes çakılır kalır. Sınavın ve buradaki sınavınızın ağır kısmı da az önce verdiğim bilgi. Fonksiyonunu vurgulayan da burada kontağı kapatır gider. O yüzden tabii ki cesaret işi. Ölümden korkmamak, buradaki tekamülü geçeceğini bilerek o fonksiyonun üstüne gitmek demektir. Ağır. Hepinize sevgiler. Kendinize dikkat edin. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
بعطيك سبع أرباع خيو من.